Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda yemek yemenin sınırlarını zorlayacağız. Bakın şu anda elimde ağzına kadar dolu bir yarım litre küçük su var. <coughs> 2 saniyede suyu bitirdim. Bu tarz gerizekalı içeriklerin daha fazla gelmesi için aşağıdan like atmayı unutmayın, unutmayın, unutmayın. Her şeyin olduğu gibi yemek yemenin de bir adabı var değil mi? Hadi gelin önce bir saniyede kocaman muzu <laughs> diye yiyenleri ya da 3 saniyede kocaman karpuzu <laughs> yiyenleri izleyelim. Ne yaptı lan bu? <laughs> Allah belanı versin. Karpuzu bir anda yok etti. Yanındaki geri zekalıya bakın. <laughs> Daha bir kere bile ısıramadı. Böyle mal gibi duruyor. Gene bir karpuz yarışması var. Oha be. Koyayım, sen insan mısın oğlum? Şimdi bu abi diyor ki bir dakikada quarter porter menüyü yiyeceğim. Lan bir dakika, quarter porter menü ne kadar lan? Oha, menü 149 lira. Ben bitmesin diye yarım saat <laughs> böyle yalayarak yerim lan. Değişik bir taktik. Önce patateslerden başladı. Böyle bütün masaya patatesleri dağıttı. Ağzıyla <laughs> sokmaya çalışıyor. Yavaş lan yavaş, gebereceksin. Nasıl da gömüyor şuna bak ya. Kesin bunlara var ya bedava geliyor bu yemekler. Oğlum hiç nefes almadan hamburgeri ham ham diye ısırıyor lan. <laughs> Herhalde bu abi götünden nefes almanın bir yolunu bulmuş. En son kolasını da içiyor. Vallahi kolayı da devirdi. 50 saniyede 55 saniyede yedi lan koskoca menüyü. Bravo beyinsiz. Bir dakikada 150 lira harcadın. Siz de 20 liralık harçlıkla okula gidiyorsunuz değil mi? Çok kötü ya. 2 adet haşlanmış yumurta var ve kocaman bir tabak noodle var. Oğlum <laughs> noodle'ı tekte attı lan, tekte çekti noodle'ı. Bakın bakın. Aha yumurtalara geldi. Ulan bu herif yumurtaları hiç çiğnemeden yutuyor. <laughs> Lan bu hepimizi yer lan. 70 santim zurna dürüm yeme yarışması, hem de karı yiyecek. Bir de bizim dönerciler var ya, utanmadan bunu 2 kişilik menü diye satıyorlar ha. Lan kadına bak nasıl ısırıyor lan. Ham ham. Oğlum deli gibi yiyor lan kadın, boğulacak. Oğlum lan vallahi son lokma kaldı. Onu da attı lan ağzına. Acaba hepsini yedi mi lan? Aç bakayım ağzını. Oha yemiş vallahi, ağzını da gösterdi. O zaman sana 10 saniyede zurna dürüm yeme rekoru belgesini verelim. Şimdi hep beraber sayıyoruz. Bakalım kaç saniyede tavuk budunu yiyecek? 1. Aha oğlum bir dedim tavuk kayboldu. <laughs> Resmen kemiğinden bir anda ayırdı eti. <laughs> Şimdi bunları niye izliyorum biliyor musunuz? Birazdan ben de hayvan gibi yiyeceğim için buradan taktik alıyorum. Bu manyak şişko ne yapıyor oğlum ya? Evi tarlayı satmış, bütün parayı fast food'a basmış. O pizza koydu. Hamburger menüyü direkt içine attı lan. Kızarmış tavuk, patates kızartması, ne bulduysa miksere koyuyor. Manyağa bak. Oğlum mayonez de sıkıyor. İnşallah aklımdan geçeni yapmayacaktır. O ne lan, kırmızı bir şey içiyormuş, onu da içine döktü. Daha önce ben böyle kırmızı bir şey görmedim. Kola var, fanta var, ayran var ama fast foodçularda böyle kırmızı bir içecek var mı? Bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Kim ne kadar fast foodçu görelim. <laughs> Düğmeye bastı, şu anda mikserde hepsini karıştırıyor.
Aa, olamaz ya. Oğlum var ya senin ben midene sokayım geri zekalı.
Bağırsağına da götüne de
5 saniyede yarım metre dondurma yeme yarışmasıymış. Oğlum bu burgerın dondurmasına benziyor ya. Uf, acayip de canım çekti. <laughs> Yaz gelse de şöyle burgerdan ucuza dondurma yesem. Ama artık ucuza da bir şey kalmadı. <laughs> Başla bakayım koca oğlan. <laughs> Adam dondurmaya gömüldü lan resmen. Yavşak 8 saniyede dibini buldu. Bazen düşünüyorum da bunlar insansa biz neyiz? Muz yeme yarışması yapıyorlar. Oha agaya bak lan, resmen muzu nefes gibi yuttu. Arkadaşlar bunu deneyeceğim. Dün akşam pazarda yere atılan bu kararmış muzlardan toplamıştım. Hiç muz gibi kokmuyor arkadaşlar. Herhalde biraz bozulmuş. Bakalım o aga gibi tek seferde yutabilecek miyim ben bunu? 3, 2, 1. Allah sizin belanızı versin.
Allah belanızı versin.
Ağzıma girdi, biraz tadı geldi. Hoşuma gitti, şuradan yiyeyim. Çöpe atmışlar ama gerçekten iyiymiş lan. Hepsini de yemedim. Videodan sonra yiyeceğim. Aga o suyu bir saniyede içeceksin değil mi? Ben bunu biliyorum. Zaten videonun başında ben de yaptım, gördünüz. Çok basit arkadaşlar. Bir anda şişeyi sıkınca <laughs> diye boğazınızdan aşağı gidiyor. Ama sakın yanlış bir yere sıkmayın. Eğer ki genzinize giderse burnunuzdan fışkırır. <laughs> Bu karpuza son kez bakın, 15 saniyede yiyeceğim diyor. Arkadaşlar 15 saniye tutun. Tamam, anırma anırma. Bak tencereyi de kafasına falan vuruyor. Şov yapıyor. Başla bakalım. Oğlum sen ne yaptın lan? Sen karpuzu yemedin ki. Karpuzu resmen mundar etti arkadaşlar. Suyunu çıkardı, yemiş gibi hava atıyor bir de ya. Bu bıcır bıcır ablamız ne yapacakmış? Olamaz lan, 10 kişilik pastayı 5 dakikada yiyeceğim diyor. Lan millet doğum gününde mum üflemeye pasta bulamıyor. Bunlarda da fazla para var, böyle kıçına başına sürüyor. Ben biraz bunu hızlandıracağım, yoksa böyle bir ızdıraba dayanamam. Hadi bakalım, hadi bakalım, çabuk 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 çabuk. Oha ya lan, 4 dakikada 10 kişilik pastayı bitirdi. Bir de üstüne ellerine su çekiyor lan, geri zekalı ya, bu nasıl bir hayvan ya? Karpuz canavarları en sevdiğim ya, yemin ederim var ya, yaz geldiğinde bunu ben de deneyeceğim. Şu anda karpuz çok pahalı olduğu için alamıyorum. Oğlum bu adamlar karpuzu yemiyor ki, bunlar karpuzu direkt yok ediyor lan. Yapıyor gidiyor karpuz, anlamadım. Yere bir şey de dökülmüyor, su falan da akmıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu videoya 1000 tane yorum, 10K like gelirse gideceğim o karpuzu alacağım. Aynı bunlar gibi yiyeceğim, buraları mahvedeceğim. Annemden sopa yiyeceğim. <laughs> Siktir git lan buradan. Oğlum bu ne? Erkek mi kız mı maymun mu insan mı belli olmuyor. Ben bunu gece görsem altıma sıçarım. Bir de bu dudaklarla bir şey yemeye çalışıyor. Ne yediğini de anlayamadım. Ben olsam var ya aynaya bile bakmam. Bir de video çekmiş koymuş. Utanmaz şerefsiz. Arkadaşlar benim kafam karıştı. İnsanlığımdan utandım. Meğersem ben çok güzel yemek yiyormuşum. Ulan siz hayvansanız ben hayvanoğlu hayvanım. Aklıma acayip bir fikir geldi. Ben de 3 saniyede kocaman bir tabak noodle yemeği deneyeceğim. Eğer ki yaparsam Güneş Rekorlar kitabına başvuracağım. Şimdi hemen noodle'ı hazırlayıp geliyorum.
Bu arada hala videoya like atmayanlar hemen aşağıdan like tuşuna bassın canlarım. Evet işte bakın kocaman bir tabak noodle'ı getirdim. Daha dumanı da üstünde. Acayip güzel kokuyor. Şimdi ona biraz soya sosu ve ketçap ekelim de kayganlaşsın, boğazdan kolay gitsin. Soya sosuna bayılıyorum ya. Bu çekik gözlüler var ya, yemin ederim ağızlarının tadını biliyorlar. Eğer ki siz soya sosu denemediyseniz <laughs> gidin marketten alın ve deneyin. Ama çok pahalı arkadaşlar. Bu mesela elimdeki 50 lira mı 60 lira mı ne öyle bir şey. Olmazsa olmazımız ketçap. Biraz da şuna ketçap sıkalım. Oh. Eğer boğulup ölürsem bu benim son videom olabilir. Hakkınızı helal edin ve kanala abone olmayı unutmayın. En azından öldükten sonra 500 bin olayım bari. <laughs> Başlıyorum canlarım. Saniye tutmayı unutmayın. <laughs> Ağzım yandı lan. Oğlum ben bunu yiyemedim lan. Bu hayvanoğlu hayvanlar nasıl yiyorlar lan? Canlarım siz olsanız bu bir tabak kocaman noodle'ı kaç saniyede yerdiniz? Gidin yorumlara yazın. Bakalım kimler hızlı yiyor. Bütün yorumlara da kalp atacağım. Şu gerizekalı kör kedimi getireyim de birazcık noodle yesin, karnı doysun. <laughs>
Bak noodle var burada. Noodle yer misin? Ha?
Oğlum hayvan bile benden akıllı lan, bu iğrenç şeyi yemedi. <laughs>
Şu çatalı alıyorsun. Çatalla ağzına götürüyorsun. Bak bakalım.
Harbi harbi yemiyor lan. Evet burada kanıtlamış olduk. Kör kedim Hayko benden daha akıllı. <laughs> Kuzum. Kuzum. Canlarım böyle iğrenç geri zekalı videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Like tuşuna basın, tamam mı? Görüşmek üzere. Bay bay.
Haykocuğum hadi bakalım. Hadi bakalım çık omzuma. Kuş ol bakayım. <laughs> Ya bu kuş olmayı çok seviyor.